Ne oldu akşam akşam ya? Gelin buraya. Buraya gelin. Gel buraya gel. Buraya gel. Paça. Tamam Azap, sakin. Sakin. Tamam Paça. Tamam. Gel buraya. Gel. Ulan Paça. Paça. Kanas. Tipe bak ya. Paça. Ulan senin karizman başka be. Paça. Lan davara mı gittin? Oğlum bak. Kanas. <laughs> Dur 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 dur. Dur tamam dur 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 dur. Dur dur dur. <laughs> Tamam tamam. Herkese iyi akşamlar veya iyi günler. Arkadaşlar çünkü e, geçenlerde gene aynı sıkıntıyı yaşamıştık. İnternet akşamları çok ağırlaşıyor. Video yükleyemiyorum. Gene aynı problem oldu. Eğer bu video bu akşam gelirse herkese iyi akşamlar. Yarına kalırsa da herkese iyi günler. Oha! Lan ne oldu birdenbire? Hey! Aa, eyvah! Kanas. Kanas sana ne oluyor oğlum ya? Zav dur oğlum bekle. Lan ne oluyor size? Gel. Brr, ya, ya maşallah maşallah. Aa! Olaya bakın. Arkadaşlar Kanas ya şu an yeni yetişenlerden olduğu için yani Kanas dehşet bir şey olacak gibi görünüyor ya. Ya huyu dedesi Azap'a benziyor, öyle söyleyeyim. Azat gibi bulaşkan değil. Böyle bulaşanı çarpıyor. Kanasma maşallah. Lan ne oldu birdenbire? Eşek herif. Vay maşallah. Vay maşallah. Aha. Ya bakın bugün inşallah bu videoyu akşam yüklerim. Her videomu böyle heyecanlı şekilde yüklüyorum sizlere. Paça dur. Bakın bugün videoda bahsettim biliyorsunuz değil mi? Dedim ki davarımızı getiriyoruz. Davar burada. Buradan geçerken işte kaplan geliyor. Geveze köpek geliyor. Hava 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 hava. Bizimkileri tahrik ediyorlar. Ee, bugün birçok arkadaşımız aslında şey söylemiş. Haklı bir eleştiride bulunmuş. Bunu ben... Lan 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 lan! Lan ne oluyor? Lan Kanas! Bunu ben kendi köylülerime de söylüyorum. Ya dedim ki biraz da siz bağlayabilirsiniz aslında köpeklerinizi. Yani Bakın mesela şu an bizim davar geliyor ya. Örnek veriyorum arkadaşlar. Ya bu köpekler işte kaplan, işte geveze köpek. Ne yapıyor? Geliyor mesela işte böyle bizim davarın önünü kesiyor, tamam mı? Köpekleri tahrik ediyor. Köpekler de bakma işte paça. Ne yapıyor? Hırlıyor. Kanas ne yapıyor? Hırlıyor. Küçük azap olsa dalıyorlar. Yani ben de diyorum ki yani bunun aslında çok basit bir yöntemi var. Yani bu ne şikayet ne arkadan konuşma. Ben bunları yüzüne de söylüyorum insanların, buradakileri, köylülerimiz. Ya bu saatte bağlayabilirsiniz mesela. Yani yirmi dört saat açık olmanın bir anlamı yok değil mi mesela? Bak bizim şu anda var geliyor. Bak geliyorlar, köpeklerimiz ne oluyor? Boğuş çıkıyor. O sonra ne oluyor? Ya Uğur. Ya Uğur değil ama olmuyor işte. Bak bu saatte bağlayabilirsin yani. Hani bazı arkadaşlarımız bana diyor ki sen işte haksızsın. Ama bak biraz mantığa vurduğun zaman benim de haklı yönlerimin olduğunu görebilirsiniz. Bak mesela şu an bağlansalar, kaplan bağlansa, geveze köpek bağlansa bizimkiler buradan çok güzel bir şekilde geçip gidecekler. Ama geliyorlar, ne oluyor? İşte hırlaşma, hırlaşma. Boğuşma, hele bu. Hele bu fırlama. Oğlum Zao seni bıçaklayacak. Zao var ya seni bıçak manyağı yapacak. Şşt! Hey, hey, hey! Oo. Bizimkiler birlik, beraberlik içerisindeler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Kanas şey ya. Maşallah. <laughs> Made in Uğur Çağlar. Kanas çok güzel. Kanas şey. E, ya bir de bunun üstüne böyle bir dehşet bir boğuşma boğuşma eklerse var ya. Tadından yenmez paşamın. Görüyor musunuz nasıl birlik oluyorlar? Bak demin birbirlerine dalaştılar. Bak ardından ikisi beraber aynı köpeğe yürüyorlar. Bugün işte anlatmak istediğim buydu arkadaşlar. Ya bu videoları benim köylülerim de izliyor. Bu videoları belki muhtarımız da izliyor. Ya görün işte yani anlatmak istediğim olay bu arkadaşlar yani. Mesela şu an bağlanabilirler ya şurada hemen iki dakika zincire takarsın. Benim de varım böyle sessiz, sedasız, sakin sakin geçer. Kavga da çıkmaz çünkü artık ben istemiyorum bunları. Vallahi ben bıktım ya. Yani video çıksın, boğuşsunlar yani vallahi bıktım ya. İstemiyorum yani. Zeynoş. Tamam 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 tamam. Kanasım o abi kanas. Ulan hastayım sana kanas be. Kanasa bak ya daha bir yaşında. Kaplana maplana var ya bilmiyorum arkadaşlar yani geçer yani. O da biliyorsunuz o da bir azap torunu. Azap soyundan kangal çıkaramazsın. Ulan demiyor azap zaten kendisi kangal. Nasıl çıkaramayayım? Hadi gel kanas. Azap baba azap kangal hasıydı ya. Anlam, an, anlamayan bilmez yani. Bak bugün iki tane oğlu var. Biri Çorum'da.
Biri ben de Azap. Birebir babaların fotokopileri. Ya ne kangallar var mesela. Safkan diyorlar, altından bir tane kendine benzeyen enik getirmiyorlar. Hani neresi safkan bunun? Kırmalar yani. Kırık, kırık köpekler. Saf köpeğin altından saf köpek gelir. Tam birebir baba, babaya atar. Birebir birbirine benzer. Kaplanı çekersin mesela bir dişiye. Birebir kaplanı atarsa sap. Kaplan saptır yani. Sap kan bir ırktır. Damardır yani. Millet diyor ki safkan. E çekiyorlar dişilere. Altından bir tane bir, bir kendine benzeyen enik getirmiyor. Bu kangal, bu safkan. Neresi kangal? Bak baba Azap'ın damarını görüyor musunuz? Baba a, baba Azap'ın babası da birebir Azap'tı. Eminim ki dede de aynı o şekildeydi. Bak bugün torun geliyor. Ta kaç nesilden geliyor bugüne. Torun geliyor. Birebir aynı abi, fotokopi. Hep fotokopi geliyor. Demek ki ne? Damarları güzel. Hayvanlar bozulmamış. Paçam benim. Oğlum davara gitmişsin lan. Oğlum sen davara git. Paçam benim. Lan seni getirdik ki davara git şerefsiz. Bak seni çiftliğe götürürüm ha. Aa gıdıka bak. <laughs> Şunlar tatlılığına bak. Geride kaldı, geride kaldı. Acıkmış, acıkmış anne. Şu iki tane gıdığı biz büyüttük ya arkadaşlar, biliyorsunuz. Bak <laughs> annemi görmüş. Ne yapıyor? Veli abi. Aha aha anne.
Biberondan süt veriyorum ya, peşime koşuyor.
Ana acıkmış acıkmış bıdık. Bak bak parmağım emiyor, bak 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 bak. Acıkmış, tamam tamam. Dur. <laughs> Hani onun karnını doyuralım. Ya yazık ya, bunlar da var ya.
Emmedi.
Bu bugün dağa mı gitti? Bu bugün dağa gitmiş bak. Otlamış otlamış. Gel çık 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 çık. Ha ha ha. Baba. Ya ne kadar tatlı ya. Küçük gıdık var ya arkadaşlar. Bak bak ne yapıyor, bak orada bak. Annemin peşine geziyor bak bak. Bak annemin peşine geziyor bak. Süt verecek ya annem. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Şu beni bilen koyunlar var ha. Bak bu biliyor, gel. Çık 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 çık. Gel çık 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 çık. Bak hepsi geliyor bak şimdi. Gel gel gel. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Gel çık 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 çık. Gel. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Bak. Koyun böyle arkadaşlar. Yani uçurumdan atlasa Hepsi atlıyor. Heh. Bu da var tuzsuz mu ya? Sabah tuz verelim. Gel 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 gel. Haydi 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 haydi. Çık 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 çık. Şu an bu akşam belli bir saat burada kalacak. Sonra içeri alacağız. Gel ha ha ha. Çık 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 çık. Baba o keçi nerede? Kurt saldıran keçi. Elimi ısırma, elimi ısırma dur. Çık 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 çık. Ya ona nasıl bir tedavi yapalım ya? Ay Allah ya arkadaşlar. Bizim keçimize kurt saldırdı. Baba ona Ivomec sıkalım ya. Ivomec mavi sprey. Onun yavrusu. Ya arkadaşlar bu kurt çok dehşet bir hayvan ya. Yani öyle köpek ısırması falan değil ya. Bu hayvanların ağzı jilet yani arkadaşlar. Allah Allah. Ya şeytan diyor ki Azat'la Yıldız'ı getir. Ne oluyorsa olsun. Hele bakayım o davara bir tane kurt gelebiliyor mu? Tamam tamam gıdık tamam. Zao ne oldu oğlum? Gıdık gıdık. Heh. Tamam ko şey kangal koyunum mu benim koç gibi. Hadi. Sa hır s s hır ho ho ho. Ş s sa s tat tat tat. Ho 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 ho. Oh maşallah. Çok güzel olmuş. Ya o keçi şey yapalım hani ona bir... Abi şuna bak ya. Arkadan davar geliyor. Ha. Hay hay hay. Nereye? Senin mi?
Ha, bu da benim babam.
E niye ayırıyorsun abi? Zaten sabah katmıyor musun?
Anası neler burada? Anası orada ya.
Yo yo onu demiyorum. Senin davar zaten sabah katmıyor musun bizimkine?
Ama yer dar, çamur olur.
Oraya sığarlar ya.
Bizim davar.
Bunlar geçen senenin kuzuları mı? Çok güzeller olmuşlar ya maşallah. Çok güzel olmuşlar. Sana ne oldu ya? Baba yüzü de şişmiş ya. Allah belanı versin senin kurt. Seni en sonunda boğduracağım.
Dişi kurt başı olur mu?
Öyle o demeye çalışıyor.
Yazık işte. Aslında onu ne yapacağım biliyor musun? Vuracaksın. Pusuya yatacağım, vuracaksın onu yani.
Vurabilsem bu çok uyanık bir hayvan.
Yani geçen bir senelerde çektik. Abi yazık değil mi, kurdu vuruyorsunuz. İşte bakın yani.
Tut hele. O kaç tane götürdü. Saadet mi?
Ne o? Batikon mu?
Hı hı, gel.
Dur, batikon. Sıktık. Sürdük. Ben geçen demiştim ya, en kral köpeklerin olduğu yerde. Bizimkiler de en kral da bazılarını anlatamazsın işte. Kurt geliyor, sürüden hayvan götürüyor. Saldırıyor ya, bir, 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 bir şeklini buluyor ya. Hayvan, kurtlar avcı hayvanlar. Köpekler gibi değiller. Köpekler evcilleştirilmiş. Bazı özelliklerini artık insanlardan hazır yemek yedikleri için kaybetmişler. Kurtlardan hazır yemek. Yani kurtlarda şöyle bir şey var mı? Ben gideyim de işte bana bir kap yemek versinler. Hayvan avlanmak zorunda. Ve bu özelliklerini binlerce yıldır sürdürmüş. Arkadaşlar. Bak bizim işte keçimizin halini görüyorsunuz. Engel olamıyorsunuz. Köpekler önden gidiyor. Koyun arkada kalıyor, derede kalıyor. Kurt takip ediyor sizi. Geliyor derede bindiriyor. Zaten o. Aha.
Peşime geldi.
Anne ona şey verelim ya. Bir parça süt verelim. Onu yakala yakala yakala. Yakala. Dur lan dur dur dur.
Biberon alacaktım bir.
Zaten o keçimiz rahatsızdı. Hep geride kalan bir hayvandı.
Tut hele onu. Ben biberon alayım.
Ya anne o hayvanlara şey yapalım dur ya. Aha o da geldi. Ya <laughs> ne olacak bunlar? <laughs> Ya böyle bir şey olamaz. Biz süt veriyoruz ya. Peşimize geziyorlar. Ne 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 ne. Fındık fıstık. Gel gel lan taş. Tav. Şu dur bak bak. Gel yakaladım seni. Dur. Dur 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 dur. Heh. Gel benim fındıkım. Gel ben size süt vereyim gel. Sizin <laughs> şöyle bir şey olamaz ya. Anne hazır mı? Ha, aman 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 aman. Aman aman aman.
Yok hazır değil, sağacağım ya.
Heh.
Geçiyor.
E bunlar böyle olmaz. Eve getireyim ben onları.
Peşime geliyorlar gel.
Geliyor musun? Hadi git. Hadi git annenin peşine git. Orada orada annem orada. Hadi koş koş koş. Koş koş koş. Ya şunların tatlılığına bak ya. Ya gıdıklar. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Lan gel gel eşek seni. Hadi. Heh. Tamam bak gördün mü biberon nasıl alışıyor. Hadi anne çağır.
Kovayı alayım da.
Bak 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 bak. <laughs> Şunlara bak ya. Ulan siz ne tatlısınız. Haydi haydi haydi. Haydi gıdıklar.
Onu mu? Dur vereceğim dur.
Anne o diğeri gelir mi?
E bunların ikisi ise
Ya onlar aslında otlular ama hayvanlar süt ememedi ya. Annelere bakmadı.
Aç aç aç. Açamıyoruz.
Hey hey hey. Faça kendine geldin gene. Oo abi şu duruşa bak ya abi, makina ya. Tipe bak şunun ya. Tipe bak şunun ya. Faça. Faça paça. Hadi bakalım. Yorumları bekliyorum. Şu anda faça mı küçük Azap mı? Kemik kıran faça bir yanda. Daha eke. Babasının oğlu Azap bir yanda. Yorumlar sizde. Herkese iyi akşamlar. Bu videoyu kısa tutup yüklemeye çalışacağım. Daha fazla vakit geçmeden. Çünkü video yüklemiyor. Yarına kalıyor. Sizlerle bu videoyu hemen kavuşturacağım. Videolarımız tüm hızıyla devam ediyor. Herkese hayırlı akşamlar. Herkese iyi geceler. Allah'a emanet olun.